Evet arkadaşlar, İzmir Buca Temel Reis Kafe'den sesleniyorum.
Öğlen, akşam ve gece.
Öğlen, akşam üzeri, Gece. İlk geldiğimizde söylemiştik biz bundan birer tane. Bir tanesi fazla fazla doyuruyor arkadaşlar. Uğramadan giderseniz büyük kayıp yaşarsınız arkadaşlar. Of, kaşara bakar mısın arkadaş? Arkadaşlar gördüğünüz gibi karışık.
Arkadaşlar bu ne yani?
Şöyle bir açalım.
Arkadaşlar bu ne? Bu tost değil yani.
Yani <laughs> domateslerini çıkardık. Şu şekilde köftesi ve yeşilliği var.
Arkadaşlar şu an ben...
Kaşarı var. Mustafa müziği kes.
Tünelden sevgiler, saygılar. Başlayalım Hüseyin Bey. Hangi tüneldeyiz? Selahattin.
Aydın Otobanı'nda Selahattin Tüneli'nden geçmektesiniz.
Evet, geçmekteyiz.
Lütfen radyonuzu açınız.
<laughs> Farlarınızı açınız ve gidiniz.
İkazlarına diye.
Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Bayağı uzun bir tünel ama Ordu'nun tünelleri gibi değil. Ordu'nun tünelleri maşallah çok uzundu yani. Git git bitmiyordu.
Arkadaşlar
Evet, arkadan bir ses geldi. Kimin sesidir o?
benim sesim midem bulanmış, başı ağrımış bir Elif'in sesi.
Evet, Elif'te azıcık öksürük var. Kronik öksürük her zamanki olduğu gibi.
Evet.
Alerji ve soğuk algınlığı birleşince geçmeyen bir öksürük oluşuyor. Elif, biz nereye gidiyoruz?
İzmir'de
İzmir'de ne yapacağız şimdi biz? Nereye gideceğiz?
kalacağız.
Hangi mekana gidiyoruz önce? Ispanak yemeye gidiyoruz arkadaşlar.
Ne?
Yani <laughs> eve sığamadık.
O nereden çıktı?
Koskoca Aydın'da karnımız doyacak yer bulamadık.
Yani ya.
İzmir'e ıspanak yemeye gidiyoruz.
Evet, Temel Reis'in yemeğini Temel Reis'te yemeğe gidiyoruz. Ispanak mı yemeye gidiyoruz ki acaba? Ama şu bir gerçek, Temel Reis'e gidiyoruz ama Temel Reis'te ıspanak mı yeriz, başka bir şey mi yeriz bilemem.
Bilmiyoruz artık.
Tabii işin şakası, yalnız yemek yemek için İzmir'e gitmiyoruz.
Gidip.
Bir aile dostumuzun kızının nişanı var.
Kalacağız da.
Ona gidiyoruz.
Bir de kalacağız annemin arkadaşında.
Evet, bir de Ömür teyzemiz de bu akşam, bugün İzmirliyiz yani, onda kalacağız.
Ama tünellere bak.
Yarın sabah erkenden döneceğiz çünkü Elif'in kursu var. Bu sene böyle, seneye de böyle. Yani artık hani çok fazla gezemeyeceğiz gibi, aralarda böyle işte kısık, böyle küçük küçük böyle kısa kısa gezmeler olacak.
Evet, ışık göründü.
Evet, bir nura doğru <laughs> gidiyoruz. <laughs> <laughs> Evet, şimdi bir ikindi namazı için mola vereceğiz. Böyle tam ortada bir mola yeri var. Evet, akıyor yol Hüseyin Bey, akıyor maşallah.
Maşallah.
Orada namazımızı kılacağız. Sonra akşam yemeğini yiyeceğiz Temel Reis'te. Sonra arkadaşımızla bir kahve içeceğiz. Sonra düğüne gideceğiz.
Yoğun bir tempo bizi bekliyor.
<laughs> Düğünde yani Ömür de var. Onlarla beraber olacağız. Sonra onlarla çıkacağız. Onların evine gideceğiz. Böyle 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 aktif bir zaman dilimi bizi bekliyor.
Valla İzmir'e gitmek güzel. Bir de çok arkadaşımız var. Hepsini bir anda uğrayamıyoruz. Bazen darılıyorlar ama yani elimizden geldiğince hepsine uğramak istiyoruz.
Yani ben İzmir yaşanacak bir yer. Hani orada yaşanılabilir ama biliyorsunuz bizim bağ bahçe olduğu için biz Aydın'a gelmek zorunda kaldık. Aydın da çok güzel bir yer aslında. Ama tabii İzmir'deki çevremiz daha fazla. Eşimiz, dostumuz orada daha fazla. Olsun, çok uzun bir süre ya yol değil, gidip gelinebiliyor. Hatta bir kere böyle piknik için bile birleşmiştik yani. Denize gidiyoruz ortak. Yani böyle yani istedikten sonra şu yakıtlar zamı olmadan önce daha iyiydi de bu yakıtlara zam oldu.
İstedikten sonra gönüller bir olsun yani.
Yani bu biraz tabii sıkıntı oldu gidip gezmeye. Ne yapalım artık, yani ayak uydurmak zorundayız.
Allah'tan araba dizel değil arkadaşlar. 5 günde 5 defa zam.
Evet.
Yani Allah
Bizimki gazlı. <laughs> Gazla gidiyor bizimki.
gazı veriyor ki. <laughs>
Gazı veriyoruz gidiyor yani. <laughs> Gazsız gitmiyor. <laughs>
Evet arkadaşlar, Temel Reis'te görüşürüz. Evet arkadaşlar, İzmir Buca Temel Reis Kafe'den sesleniyorum. Burası bizim eski bir müdavim olduğumuz bir yer. Lezzetiyle, tadıyla harika bir yer. Hemen şurada bakın hipodrom var. Şirinyer Hipodromu. Hipodromun hemen karşısında arkadaşlar burası. Şöyle yavaş yavaş gidelim. İzmir'de oturanlar için güzel bir lezzet yeri. Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin.
Aleykümselam, hoş geldin abi.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Çok şükür, siz nasılsınız inşallah?
Arkadaşlar biz uzun zamandır tanışıyoruz. Tabii dostluğumuz eski. Ama biz Aydın'a gittiğimizden beri Aydın'dan bayağıdır gelemedik. Elif de buradaymış. Evet. Şimdi arkadaşlar burada Ha, sandviç.
Sadece sandviç.
Evet, bizim buranın eski zaten aslında karışık sandviçiyle Ayvalık tostu meşhur arkadaşlar. Aynı zamanda hamburger de yapılıyor. Ayvalık tostu da karışık, bol malzemeli. Hamburger süper.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Harika bir lezzet.
Erimiş kaşar var.
Ben burada çalıştığım dönemde arkadaşlar çok sıra beklediğimizi de bilirim yani. Bayağı bir kalabalıktı. Şu an daha tam yemek saati olmadığı için biraz erken geldik gerçi de. Öğlen arası bilhassa çok kalabalık oluyor değil mi usta?
Evet, öğlen, akşam ve gece.
Öğlen, akşam üzeri, gece. Kulakları çınlasın. Bizim 33 ekipte bir Orhan'ımız vardı. Şu gördüğünüzden iki tane yerdi yani.
Evet.
<laughs> Burada Orhan'a da selam söyleyelim. Orhan da Yüksekova'da.
Söyleyelim ya.
İlk geldiğimizde söylemiştik biz bundan birer tane. Orhan dedi ben iki tane yiyeceğim. Dedim yiyemezsin ben yerim dedi. Vallahi yedi, iki tane yedi. Bir tanesi fazla fazla doyuruyor arkadaşlar. Şimdi biz de 3 tane karışık sandviç siparişi verdik arkadaşlar. Şunlar bizim. Elif Hanım kendisi hamburger yiyeceğim dedi. Köfteyle karışık hamburger.
Nurullah Bey, özellik alabilir miyim?
Şimdi buradan büyük oğlum biraz özleyecek ama <laughs> yapacak bir şey yok. O kendisi şu an İstanbul'da. Biz şimdi İzmir'e ne zaman yolumuz düşse, yani Buca'ya biraz yolumuz düştüğünde muhakkak burada yemek yemeden gitmiyoruz arkadaşlar. Şöyle.
İzmir'e gelip de Temel Reis'e uğramadan giderseniz büyük kayıp yaşarsınız arkadaşlar. Patronlar aynı mı? 20 yıldır. Aynı değil mi? Değişmiyor. Bir ara abinin biri kilo verdiydi bayağı bir. Değil mi? Of, kaşara bakar mısın arkadaş? Şimdi yemede yanında yap dedikleri şey bu herhalde değil mi usta?
Evet. Sana afiyet olsun.
Allah razı olsun. Çok teşekkürler.
Abi şu telefonu sana birkaç alayım.
Arkadaşlar biz şöyle bir mekanı gösterelim. Yavaş yavaş yukarı gidelim. Şurası kasa. Temel Reisimizin kendi amblemi de var burada. Otantik bir yer, güzel. İçeride masalarımız var. Şurada çay ocağımız var. Arkada da bir yer var. Buradan üst kata çıkılıyor. Böyle grup ve aile gibi kalabalık gelseniz de burada yer var arkadaşlar rahatlıkla.
Arkadaşlar size bir sorum olacak.
Sor bakalım.
Arkadaşlar burada sigara içilmez yazıyor. Temel Reis ne yapıyor? Sigara içiyor. E o zaman Temel Reis'in burada olması lazım değil mi?
Evet arkadaşlar size soru. Burada sigara içilmez diyor. Temel Reis'in ağzında pipo var.
Yani sigara.
Şey otur, oraya mı oturalım? Evet arkadaşlar malzemeler geliyor. Acıktın mı Elifciğim?
Baba sen şey göster. Kim buraya tokasını atar? Kim buraya tokasını atar?
Toka mı atmışlar?
Muzip çocuğun bir atmıştır. <laughs>
Aç.
Ayran alalım. 4 tane.
Benimki ne zaman gelecek?
Seninki de hazır geliyor hemen.
Hemen geliyor.
Hazırlandı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi karışık.
Arkadaşlar bu ne yani?
Şöyle bir açalım.
Arkadaşlar bu ne? Bu tost değil yani.
Yani <laughs> hani demin demiştim ya, Orhan bundan 2 tane yemişti. Yani Orhan bundan hakikaten 2 tane nasıl yedi hala anlamış değil.
Ya bir tane desem olur mu?
<laughs> Yiyebilirsin babacığım. Birisi gömmeye başladı hemen Mustafa.
Al.
Evet arkadaşlar. Elif'inki de geliyor mu? Elif'inki daha gelmedi. Elif hamburger söylemiştik. Şimdi hemen
Şimdi sen ye, bizimkilerden yersin, sorun olmaz.
gelir Elif'in. Çünkü köftem pişmişti biraz önce.
Ekmeğin içine mi koyuyorlar?
Evet, teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Vallahi arkadaşlar ben kurstan çıkınca Aydın çok sıcaktı.
Evet, tombul ayranlarımız da geldi.
Ceketimi bile çıkartmıştım. Sonra yolda şarkımı söyledim. Ödevimi yaptım.
Evet.
Ondan sonra arkadaşlar bir babam pencereyi açmış, donuyorum ben burada. O yüzden ceketimi hemen giymiştim. <laughs>
Evet.
Bir de arkadaşlar size şunu göstereceğim. Ceketim ve şeyim takım altım.
Oo Elif. Takılmışsın ya. Spor giyinmişsin değil mi?
<laughs> Birazcık öyle oldu artık.
Mustafa, lezzette değişiklik var mı?
Çocukluğun lezzeti mi Mustafa?
Yani biraz önce ustalarım söyledi. Yani Mustafa daha Elif kadardı geldiğimizde buraya.
Değil mi?
Yani bayağı oldu çünkü.
Ben
Sen yoktun o zaman. <laughs>
bebekken hiç geldiniz mi buraya?
Değil mi? Sen ekiplerde çalışmaya başladığın zaman hani, değil mi?
Yani 2008.
Hani buralarda mıntıkan
2008.
Baba
Bayağı olmuş ya.
peki ben bebekken geldiniz mi buraya?
Geldik canım. Seninle beraber daha önce geldik ya buraya.
biz buraya geldiğimizde genelde
Tabii şurada bak İbrahim amcanlarla beraber şurada yemek yemiştik karşıda.
ben buradaydım da sen beklelerdi hatırlayamadım.
Evet. Evet arkadaşlar, bize afiyet olsun.
Arkadaşlar ya benimki de geldi öyle baba.
Tamam, iyi. Elif gelene kadar bekliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar şu yumurta, içinde sucuk, içinde kaşar, bu var, bu ne?
O zaman bir şey anlat bak, bir şey anlat. Elif ne bir şey anlat, bir hikaye anlat o zaman.
Arkadaşlar size ABC sayayım o zaman.
Evet, hadi ABC'yi söyle bakalım.
Evet, Elif İngilizce kursundan çıktı şimdi.
ABC o, APC değil. Arkadaşlar tam sevmiyor olabilirim, güzel sevmiyor olabilirim. Sesim kısık zaten. Yol boyu 10 dakika boyu bunu saydım.
Hadi bakalım say.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. No, I know I, A, B, C. Arkadaşlar bir de Türkçesini sayayım bence yani.
Say hadi bakalım.
A, B, C, Ç, D, E, F, G, Ü, Ş, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S, Ş, T, U, V, Z.
Aferin, harikasın oğlum ya.
Biz bunu karışık söyledik ama arkadaşlar burada karışık ve bol malzemeli ayvalık tostu da var. O da güzel, o da doyurucu böyle.
Bol malzemeli de mi? Zaten bu bol malzemeli.
Bu karışık sandviç. Bunun bir de ayvalık tostu da var babacığım.
Ay bu tost ne demek oluyor ya?
Keşke bir tanemiz ayvalık tostu sipariş verseydik. Ama neyse, aşağıda yapılırsa gösteririm ben onu. Biz bir karnımızı doyuralım.
Arkadaşlar şimdi ben şöyle düşündüm. Arkadaşlar ekmeği alıyorlar, içine ketçap sıkıyorlar, ayvayı koyuyorlar, kapatıyorlar, yiyoruz.
Elif'in hamburgeri geldi. Double.
Domatesler çıktı istemediğim için.
Şimdi Elif domateslerini istemedi. Domateslerini çıkardık. Şu şekilde köftesi ve yeşilliği var.
Arkadaşlar şu an ben aklımdaki tek soru, ben bu kadar nasıl aldım acaba?
Kaşarı var.
<laughs> Nasıl yutacağım bir lokmayı direkt?
Hadi bakalım, afiyet olsun Elifciğim. Nasıldı yemeğin?
Arkadaşlar yemek çok güzel.
Uzaktan ses gitmeyebilir oraya.
Arkadaşlar biraz bağırıyoruz. Yani biraz uzak çünkü kamera. Arkadaşlar yemeğimizi bitirdik. Ben hatta bitiremedim. Babam yedi yarısını.
Bir tane 12, iki tane 11.
Çok fazla çünkü kocaman gördüğünüz siz de. Annem de bitiremedi. Abime verdi. <laughs>
Kızlar bitiremedi, erkekler bitirdi.
Evet.
Evet arkadaşlar, yani yaklaşık 98, işte 2008, 2018, yani 15
Ses gelmiyordur büyük bir ihtimalle.
Baba biraz bağırsana ya.
yıldır bir lezzet değişmez mi? Yani 15 yıldır aynı lezzet. İlk günkü gibi aynı kıvamında, aynı tadında. Biz çok memnunuz. Eğer hani fırsatınız olur da İzmir'de yaşayanlar veya dışarıdan gelen gidenler, yolu geçen olursa İzmir Hipodrom'un hemen karşısında Buca'da,
Yolu geçen
Arkadaşlar ismini hemen vereyim. Nerede? Temel Reis Kafe.
evet, Temel Reis Kafe arkadaşlar.
Arkadaşlar Temel Reis Cafe.
Evet, Temel Reis Cafe arkadaşlar.
Cafe. Ha. Cafe.
Öyle yazılıyor. Yanlış oku. Kafe yazmıyor burada, cafe yazıyor deyip giderseniz diye öyle bir söyleyelim yani.
Ha, yani orada kafe yazmıyor. Cafe görünce yanlış geldim zannedersiniz. Aslında doğru bir yer.
Yani burada tost olarak, yani sandviç olarak, ondan sonra hamburger,
Köfte de vardı herhalde.
köfte de var. Ondan sonra başka ne vardı? Ayvalık tostu.
Babamlarınki gibi var.
Çeşitleri hepsi var arkadaşlar. Yani içinde ne istiyorsanız isteğinize göre. Ve kesinlikle muhteşem ve doyurucu.
Arkadaşlar o sorduğum soruyu bilebilenler varsa like atın.
Evet.
Bilemiyorsanız da yine like atın ama demiyorum.
Her halükarda like atın. Başka çaresi yok.
Vedalaşalım mı artık?
Ellerinize sağlık. Çok güzeldi.
Afiyet olsun. Beğendin mi? Güzel miydi?
Çok güzeldi.
O zaman yine bekleriz seni biz, oldu mu?
Aa baba.
Bir daha gelecek.
Baba.
Efendim.
Burada çok zayıf.
Tamam. Ustam ellerinize sağlık. Çok teşekkürler.
Afiyet olsun. Ayaklarınıza sağlık. Hayırlı akşamlar.
Arkadaşlar sizleri de bekleriz inşallah. Yolunuz inşallah düşer, tadarsınız.
İnşallah. İnşallah.
Görüşmek dileğiyle. Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun.
Teşekkürler.